Violet ve Andreas konserine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Konserimize buyurun Sayın Başkanım.
Eski Büyükelçisi, çok değerli dostum, değerli Klaus Wölfer, eşi Diana Hanımefendi, çok değerli iş adamı, Avusturya Ulusal Nişan sahibi Sayın Baki Bilgili Bey, eşi Binnur Hanım ve çok değerli konuklar, değerli hemşehrilerim. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu gece güzel bir gecede sizlerle inşallah beraber olacağız. Hepinizin de bildiği gibi Şanlıurfa Dünya Müzik Şehri unvanına sahip. Biz de biliyorsunuz girişimlerimiz neticesinde 2026 Ekim ayında UNESCO Dünya Müzik Şehirleri toplantısını Urfa'da yapmak üzere hak kazandık. Bir yarışma neticesinde diğer adayları eleyerek Urfa'ya böyle bir organizasyon düzenleme imkanını bizlere tanıdılar. Şimdi tabii bunun hazırlık aşamaları olması lazım. Önümüzde bir senelik bir süreç kaldı. Bugün itibariyle buna start veriyoruz. Çünkü UNESCO'nun bazı talepleri var. Bu tip organizasyonları yapmamız lazım. Sağ olsun Baki Bey'in de katkılarıyla şimdi birazdan Avusturya'da çok bilinen bir sanatçı Phoebe Violet performans sergileyecek. Ve en sonunda da Urfa için güzel bir sürpriz olacak. Herhalde Urfa için ilk defa böyle bir şey organize edilmiş olacak. Tabii bunun devamı gelecek. İnşallah Avusturya ile törenimiz, organizasyonumuz olacak. Urfa'yı tanıtmak adına hem sergimiz olacak hem de 3 gün boyunca devam eden etkinliklerimiz olacak ve Urfa'nın da tanıtımına çok ciddi katkı sağlayacak diye düşünüyorum. Bugün şimdi bunun başlangıcı, sözü fazla uzatmadan sahneyi sanatçımıza bırakacağım. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Las respuestas nunca me las van a dar. Si yo sigo caminando, llego lejos. Si yo miro hacia adelante, veo nada. Que me llama a la puerta a cantarme una canción.